Canlarım, kardeşlerim, ülke genelinde birlik ve beraberliği tesis edip sağladık mı, adaleti de rayına oturtunca sıra halkımızın boğazını sıkan ekonomiye gelecek. İnsan onurunu ayağa düşüren, ailelerin arasını açan, yokluğu, fakirliği nasıl bir daha gelmemek üzere def edeceğiz. Buna tarımda, sanayide, o alanların uzmanlarıyla, halkımızla geniş istişare yaparak kalıcı bir çözüm bulacağız. <clears throat> Nasıl başaracağımızı sizinle paylaşacağım. Ondan önce insanımızın nefes almasını sağlamak için her haneye hiç ayrım yapmadan ve hiç zaman kaybetmeden annelere mutfak maaşı bağlayacağız. En az bugünün şartlarına göre 8 ile 10 bin lira arası maaş bağlayacağız. Ondan sonra annelerimiz mutfakta rahatladı mı diğer sorunlara gene halkımızla istişare yaparak çözüm üreteceğiz. Ülkemiz tarım ülkesi. Tarımda en üst seviyede verimliliği sağlayacak tedbirler alacağız. Mazotta, elektrikte, gübrede ve ilaçlarda sübvansiyon uygulayıp üreticiyi destekleyeceğiz. Ayrıca bu ürünleri pazarlayacak, yani çiftçiden doğrudan alacak kurumlar, işletmeler yapılacak. Haller müsteşarlığı kurup her il ve ilçelerde şubeler açılacak. İl ve ilçelerde haller yapılacak. Bu haller en az 100 veya 150 dekarlık arazi üzerine yapılacak. İllerde, büyük şehirlerde 500 dekarlık araziler üzerine kurulacak. Uzmanlar üretilen malların giderlerini iyi hesaplayıp çiftçiyi koruyacak şekilde fiyat belirleyecek. Bu fiyatlar bütün hallerde aynı olacak. Sadece nakliye parası farkı olarak olacak. Kar sınırını devlet belirleyecek. Kimse kafasına göre fiyat uygulayamayacak. Bu haller çiftçinin ürettiği ne varsa tahıldan arpa, buğday, yulaf, çavdar, mısır, pirinç, fasulye, nohut, mercimek gibi bütün ürünleri, meyve ve sebze ne üretiliyorsa etinden sütüne, tavuğun yumurtasına kadar bu haller alacak. Dağıtımı, tüketime ulaşımı bu haller yapacak. İç piyasaya veya dış piyasaya bu haller verecek. Çiftçimiz malı nasıl satacağız? Ürettiğimiz ürünler elimizde kalır mı diye düşünmeyecek. Sadece en iyi ve en çok randımanı nasıl alırızı düşünecekler. Tarımda sorunu inşallah bu şekilde çözdük mü sıra sanayiye gelecek. Sanayi günümüzde kalkınmanın kalbidir. Günümüzün kızıl elması ekonomik kalkınmadır. Kızıl elma eskiden önemli şehirler veya ülkelerin fethiyle gerçekleşiyordu. Bugün içinde yaşadığımız zaman diliminde kızıl elma ekonomik kalkınmadır. Kızıl elma eskiden önemli şehirler veya ülkelerin fethiyle gelişiyordu. Kızıl elma kaleleri alarak sınırları genişletmek ya da şehirleri fethedip ülkeleri haritadan silmek değil. Kaleler ve kuleler dönemi kapandı. Kalelerin yerini yüksek bacalı dev fabrikalar aldı. Kalelerin ileri karakolları olan kulelerin yerini dev fabrikaların ürettiği malları pazarlayan dev lojistik şirketler aldı. Şunu anlıyoruz ki topyekün millet olarak bütün günün şartlarında iktisadi kalkınmayı sağlamak milli ve manevi değerlerden kopmadan onları koruyup birlik ve beraberliğimizi kuvvetlendirip işte o zaman bütün milletin aynı istikamette, aynı hedefe kilitlenmesini sağlayacağız. İşte o zaman içinde yaşadığımız asrın kızıl elma idealini yakalayabilir. Atalarımızın başardığı gibi biz de asrımızın efendisi oluruz. Şunu hatırımızdan hiç çıkarmayalım. Kızıl elmaya adalet, sağlam iman ve güzel ahlakla ulaşılabilir.
<coughs> Günümüzde Kızıl Elma idealinin temsilcileri kahraman iş adamlarımızdır. Onlar ülkemizin altın çocuklarıdır. Biz devlet olarak o yiğit savaşçılarımızın koruyucusu, can simidi olacağız. Çünkü onlar ülkeyi kalkındırmak için devlerle mücadele edip timsahın midesinden pay alacaklar. Allah yar ve yardımcımız olsun. Allah'a emanet olun.